Arkadaşlar dersin bu bölümünde çok kısaca spor felsefesi alanında önemli gördüğüm bazı felsefelere de bir giriş yapmak istiyorum. İdealizmden, realizmden, pragmatizmden ve varoluşçuluktan bahsedeceğim. İdealizm, Sokrates ve Platon'un öncüsü olduğu bir felsefe. Bu felsefeye göre değerli olan şey, önemli olan şey aklın gelişimi. Aklın ürettiği fikirler sayesinde insan tüm gerçekliğe ulaşabilir gibi bir temel anlayışı var. O zaman ne yapıyor? Gerçekliğe ulaşmada en kritik olan şey ne? Merkezde olan şey ne? Akıl. O zaman akıl gelişmeli. İnsanın aklını kullanabilme becerisi gelişebilmeli. Fikirler bu akıl sayesinde ortaya çıkar. Benzer şekilde değerler de bu aklın sorgulamasıyla ortaya çıkmıştır. Bunlar bu sorgulama sonucunda elde edildiği için durumdan duruma değişmez, evrenseldir, kesindir. O zaman bu idealar, bu değerler zamandan zamana değişmeyeceği için öğretmen ya da antrenör tarafından öğrencilerine birebir aktarılmalı. Aynı zamanda insanların aklını kullanabilme becerisi geliştirilmeli şeklinde özet bazı anahtar kelimeler sunabiliriz. Realizme geldiğimizde ise eleştirisi ne? Evet, akıl çok önemlidir. Yine realizmde de akıl merkezdedir. Ama aynı zamanda gerçekliğin bir somut karşılığı da olmalıdır realizme göre. İdealizme göre somut bir karşılığı olması beklenmez. Realizm ise duyu organlarıyla da bu gerçeklik algılanabilir olmalıdır. O zaman biraz e, öğretmen ya da antrenör daha çok e, çocuğun algılayabileceği, yani duyu organlarıyla algılayabileceği ortamlar şekillendirmelidir. Yani daha çok görebileceği, daha çok işitebileceği, daha çok ispatlayabileceği, bu anlamda ispatlayabileceği öğrenme çevreleri hazırlamalıdır. Pragmatizme geldiğimizde ise bu günümüz eğitimini ve günümüz dünyasını tabii ki e, en net şekilde yansıtan, temellendiren felsefe. Biliyorsunuz ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık eğitim felsefeleri de pragmatik temellidir. Buraya pragmatizmin merkeze koyduğu şey akıl değil, deneyimler. Yani elbette ki birey problem çözecek, birey sorgulayacak. Ama bunu nasıl yapacak? Mümkün olduğu kadar deneyimleyerek e, süreci e, yönetebilmeli. O zaman e, deneyim dediğimiz şey de kişiden kişiye değişen bir şey olduğu için tek bir doğru, tek bir gerçeklik yoktur pragmatizme göre. Pragmatizme göre gerçek dediğimiz şey, doğru dediğimiz şey durumdan duruma değişen bir şeydir. Ne yapar o zaman? Kişiye fayda sağlıyorsa o bilgi, E, kişiye bir yarar getiriyorsa o doğrudur, o gerçek bilgidir olarak ifade edebiliriz. Tabii sadece bu kadar mı? E biz bireye o zaman neyi öğretelim ki e, yarar sağlasın? Yarar dediğimiz şey nedir? Günlük hayatta kullanabiliyorsam o benim için yarardır. E, eğitim nedir o zaman? Eğitim hayatın kendisidir. Ben eğitim ortamlarında bireyin günlük hayatında kullanabileceği şeyleri öğretirsem o zaman ona yarar sağlamış olurum. Öğretmen ya da antrenörlerin de o zaman mümkün olduğu kadar günlük hayatla ilişkilendirerek günlük hayatta kullanabileceği bilgi ve becerileri sağlaması, buna uygun bir öğrenme çevresi oluşturması gerekmektedir. Varoluşçu felsefeye baktığımızda ise evet, burada da deneyim çok değerli ee, ki ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık eğitim felsefelerinin dayandığı e, temel felsefelerden bir tanesi de varoluşçuluktur. Yani pragmatizme ve varoluşçuluğa dayanır. Ama burada e, tabii deneyimlenen şey noktasında kişiye seçenek sunmak gerekir. Bizim özgür bir irademiz var. Biz özgür bir iradeyle varız. Özgür irade olabilmesi için insanların karşısında seçenekler olması gerekir. Seçenek yoksa iradenin bir anlamı kalmaz. Varoluşçuluğa göre insan hayata dair seçimler yaparak kendi varlığını inşa eder. Yani kendi sınırlarına ulaşır. Kendi gerçekliğini ortaya koyar. O zaman eğitim ortamlarında ne yapmak gerekir? Seçenek sunmak gerekir. Seçenek sunalım ki birey kendi kararını verebilsin. O zaman beden eğitimi dersleri için bu etkinlikleri e, çeşitlendirmek olabilir. Benzer şekilde etkinlikleri farklı zorluk seviyelerinde hazırlayarak onlara seçenek sunmak olabilir. Bunu bir ders kapsamında düşündüğümüzde bol bol seçmeli dersler sunmak olabilir. Yani eğitime ve özelinde beden eğitimine uyarlamasını da lütfen e, özgür irade ve seçenek olması şeklinde e, yorumlayın. Spor felsefesi alanına geldiğimizde ise elbette bunlar çok temel felsefelerin e, bazı anahtar kelimeleri. Spor felsefesi alanı ne yapar? Sporun gerçekliği, anlamı ve eylemleri üzerine duran sistematik ve yansıtıcı bir çalışma alanıdır. Yani hani ontoloji, epistemoloji ve aksiyoloji kavramları vardır ya felsefenin temel ögeleri. Yani sporun ontolojisi, gerçekliği, ilk ortaya çıkışı, varoluş sebebi, anlamı, spora ilişkin bilgi, epistemolojisi ve eylemleri yani aksiyolojisi üzerine duran bir alandır.
Bu alanda neler üzerinde durulur? Fiziksel aktivitenin değeri, anlamı ne olmalı? Akıl ve beden ilişkisi, akıl ve beceri ilişkisi nasıl olmalı? Bu konuya ilişkin mesela yine monist anlayış vardır. Monist anlayış ne der? Monizm, akıl ve beden bir bütündür der. Antik Yunan'dan beri beden eğitiminin gelişmesinde önemli bir anlayıştır bu. Aynı zamanda spor felsefesi alanında etik konusu çalışılır. Ki etik e, ve estetik dediğimiz alan aksiyolojinin alt ögeleridir. Yani e, burada işte bugün fair play kavramı, bugün işte ırkçılık üzerine kavramlar, bugün antrenör e, sporcu ilişkisi, öğretmen öğrenci ilişkisi gibi konuların her biri etik alanındaki e, çalışmalar sonucunda çıkıyor. Etik elbette ki evrensel ilkeler sunuyor bize. E, dolayısıyla da o etik ilkeler çerçevesinde beden eğitimi öğretmeni meslek etiği, antrenörlük meslek etiği, spor yöneticisi meslek etiği dediğimiz noktada ne bekleniyor? Herkesin bu etik ilkelere uyması bekleniyor. Ve fiziksel aktiviteye katılımın anlamı nedir? Sağlık ilişkili olmalıdır. Mutluluk için mi fiziksel aktiviteye katılmalıyız? Daha estetik bir görünüm kazanmak için mi fiziksel aktiviteye katılmalıyız? Yoksa daha güçlü, kuvvetli olmak için mi fiziksel aktiviteye katılmalıyız? Bunlar da yine spor felsefesi alanında sorgulanan bir husus. Ee, geçen seneki soru dediğim gibi idealizm üzerinde. Yani idealizm anlatılmış soru kökünde. Böyle baktığımızda e, idealizm anlatılmış e, ve idealizm üzerinden de e, bir çıkarım yapmamız aslında istemiş. Yani idealizmin görüşleri hangisi olamaz? Burada baktığımızda direkt ruhsal dinginlikten geçer. Evet, bu olabilir. Beden eğitiminde başarı. Yani insanın iç alemi, insanın düşünce yapısı, insanın duygu dünyası. Evet. Ön koşul zihinsel gelişimdir. Merkeze aklı olduğunu zaten söylemiştik. Aynı zamanda ahlakı terbiye etme yoludur. İdealizme göre değerler de aynı şekilde çok önemlidir, değişmezdir demiştik. O zaman değerleri öğretmek, yani ahlakı öğretmek de idealizme uygundur. Sporun gizil amacı kusursuz bir beden tasavvuruna ulaşmaktır. Şimdi beden dediğimiz şey maddi bir şeydir, somuttur. İdealizme göre bir kere gerçekliğin somut bir karşılığı olması gerekmez. Şimdi bir kere sporun amacı kusursuz bir beden tasavvuru olamaz. Çünkü maddi bir gerçeklik ol, olmasını istemeyen bir felsefi görüş, Tutup da beden tasavvuru daha estetik bir görünüm olsun şeklinde bir amaç içeremez. E bu soruda D şıkkına gitmemiz gerekiyordu. Neyi yakalayacaktık? İdealizme göre e, gerçeklik idealardadır, fikir dünyasındadır. İlla bunun somut bir karşılığı olması gerekmez. E, böyle düşünen bir felsefe de kusursuz bir beden tasavvuru olması gibi bir amaç güdemez. Son olarak beden eğitimi ve sporun amaçlarına geldiğimizde elbette ki bir sürü amaçtan bahsedilebilir, bir sürü farklı kategorilerden bahsedilebilir ama lütfen bilgi, beceri ve tutum kavramları çerçevesinde bunu değerlendirin. Çünkü nihai olarak e, bireylerde düzenli fiziksel aktivite alışkanlığı kazandırmak istiyoruz. Yaşam boyu fiziksel olarak aktif olsun istiyoruz. O zaman bu işin içerisinde her zaman bilgi olacak. Yani her zaman eğitsel, pedagojik bir taraf olmak gerekiyor, olması gerekiyor. O zaman bilgiyle ilişkili gördüğümüz tüm cümleleri, bilgiye ilişkin gördüğümüz cümleleri, yani bilişsel alana gördüğümüz cümleleri amaç olarak kabul edebiliriz. Aynı zamanda işin bir beceri tarafı var. Yani bireylere hem temel becerileri, hem spora özgü becerileri, hem de bazı motorik özelliklerin gelişimini sağlamak gerekiyor. O zaman buna ilişkin e, amaç cümleleri de bizim için uygundur. Son olarak da tutumdur. Yani tutum için e, bireylerin evet eğlenmelerini sağlamak, keyif almalarını sağlamak, memnun olmalarını sağlamak, aynı zamanda kendine güvenini geliştirmesi, kendine olan işte saygısını geliştirmesi, öz yönetim becerilerini artırmak gibi duyusal taraf da beden eğitimi ve sporun e, amaçları arasında yer alır. Çünkü bu amaçlar sayesinde ancak e, bireyde e, düzenli fiziksel aktivite alışkanlığı e, gelişebilir. Arkadaşlar bu videoda böyle beden eğitimi ve sporun temelleri dersine ilişkin kısa bir başlangıç yaptık. Bu anlamda biraz anlam ve kapsamına, biraz bazı önemli felsefelere değindik. Aynı zamanda temel bazı kavramlara ve amacına değinmeye çalıştık. Bu tip içeriklerin devamı için lütfen sosyal medya hesaplarımızda bizleri takip etmeyi ve bize destek olmayı unutmayın. Daha farklı içeriklerde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.